Sevgili danışanlarım merhabalar. Doktor Levent Soylu, psikiyatri uzmanıyım. Psikiyatri uzmanlığıma ek olarak evlilik ve cinsel terapiler konusunda özel bir eğitimim var. E, bugünkü konumuz erken boşalma. Erken boşalma en sık görülen erkek cinsel işlev bozukluğu. Biz de gerçekten pratikte en sık başvuruyu erken boşalmadan alıyoruz. E, baktığımız zaman son zamanlarda insanlarda bir yardım arama konusunda ciddi artışlar görüyoruz. Ee, ve hatta ilginç olarak birçok erken boşalan erkeğin eşleri de bizden randevu alıyorlar. Yani bir anlamda eşlerini motive ediyorlar. Şimdi erken boşalmanın tanımını yapacak olursak çok çeşitli tanımlar var. İşte eşinden sonra boşalabilme, boşalmayı kontrol edebilme, bir dakika, iki dakika filan gibi birçok kontrol var ama bu konuda rahatsızsanız, eşinizle bir uyumsuzluk varsa biz son, sonuç olarak sizlere yardımcı olabiliyoruz. Ama pratikte bize başvuran insanların çoğunluğunun girer girmez ya da girdikten sonraki bir dakika içerisinde boşaldığını gözlemlemekteyiz. Erken boşalmanın tedavisine baktığınızda ilk bölümde bilgilendirme var. İkinci bölümde egzersizler var. Yani bu egzersizlerle kişi boşalmadan önceki o plato dönemi dediğimiz dönemi kontrol edip uzatabiliyor. E, bu iki temel e, yaklaşımla biz erken boşalma konusunda yaklaşık tek seanslık bir yardımda bulunuyoruz. Ama kişiler eve gittiklerinde yaklaşık yirmi yirmi beş günde beyinlerine e, bu tedaviyi öğretebiliyorlar. Yani yirmi yirmi beş günlük egzersizlerle erken boşalmanın üstesinden gelmek mümkün. Bunun dışında internetteki işte bir takım ilaçlara, spreylere vesaireye ben çok fazla itibar etmenizi önermiyorum.